Uncharted serisi PlayStation 3 efsanesi olmasına karşın ben bu üçlemeyi PlayStation 4'te deneyimledim. İlk oyun basit ve yeterli bir aksiyon oyunuydu. Bazı zıplamalarda kafayı yesem de hoş bir maceraydı. İkinci oyun başyapıttı. Soluksuz aksiyonu kibarca "ha yok artık" dedirten oynanabilir sahneleriyle, kıvamında zorluğuyla ve tabii ki sıcacık bir aile olay örgüsüyle ve karakter kadrosuyla enfes bir oyundu. Üçüncü oyunsa benim için sıkıcıydı. Takip görevi, silik baş düşman, çölde yürüme eziyeti. Yani Uncharted 2'de yaşadığım onca şeyden sonra o kadar düşük tempoluydu ki oyunu sanki Naughty Dog değil Quantic Dream yapmıştı. Tamam, bir iki tane kibarca ha yok artık dedirten an vardı ama bundan ötesi yoktu. Seriye nokta koyacak olan dördüncü oyunda aynı hataya düştü. Biricik Geniş Family'm, ben saf oynanışa aşık bir oyun sapığıyım. Uncharted 4 bir oyun olmaktansa MGS 4 olmaya odaklandığı için beni heyulalara ona sürükledi işte. Hikaye işlenişi açısından serinin zirvesiydi ancak silahlı çatışmayı minimuma indirmesi büyük hataydı. Bunun yerine gereksiz tırmanma, atlama, yürüme, araba sürme, kutu taşıma, kutu taşıma, kutu taşıma gibi meşgaleler koyunca bu hata affedilemez hale geldi. Yine de Saat Kulesi gibi sevdiğimiz Uncharted esansını aldığımız bölümler Uncharted 4'ün gözümde 3. oyunla eş bir düzeye çıkmasını sağladı. Golden Abyss'i oynamadım. Yokmuş gibi davranırsak sevinirim. Bir de başka neye sevinirim biliyor musunuz? Abone olmanıza, beğen tuşuna nazikçe tıklamanıza. Bu iki şey beni dünyanın en keyifli gıcır insanı yapar. Gelelim Lost Legacy, Türkçe adıyla Kayıp Miras'a. Ana karakteri değiştirmek akıllıca bir hareketti. Her ne kadar Okan Yalabık muhteşem bir insan olsa da Nathan Drake bayatlamıştı. Olası bir ana karakter değişikliğini kitlenizden tepki almadan nasıl yapabilirsiniz? Sevilen yan karakterlere terfi vererek tabii ki. Uncharted 2'yi güzel mi güzel kılan en önemli etkenlerden de Chloe. Benim anlatılacak bir hikayem var diye bas bas bağırıyordu karakter. Oyunun ana karakterinin Chloe olduğunu öğrenince sevindim fakat beklediğim hikaye bu değildi. Çünkü bu hikaye bir Tomb Raider hikayesiydi. Ya babişko, sen antik bir şeyler ararken sana bir şeyler olmuş, daddy issues <laughs> hikayesi lan bu. Yani neyse ki Nadine ile olan yolculukları olay örgüsünü toparlamış. Ön planda olan iki karakterin de kadın olduğu senaryolarda genelde feminizm, fuck yeah türünde bir anlatı beklenir ama bu ikisinin ilişkisi gerçekten samimi hissettirdi. Hikaye özetle şöyle. Tanrı Shiva'nın oğlu Ganesh babasının tapınağını korurken dişini kaybeder. Chloe'nin babası bu efsanevi dişi ararken hayatını kaybeder. Chloe bu dişi aramak için Hindistan'a gider. Hindistan'da demokrasi ve beka hüküm sürmektedir. Chloe isyancıları atlatıp Nadine'le buluşur. İkili isyancıların lideri Asav'ın ofisine gizlice girer.
Ofisten bir harita ve anahtar görevi gören bir disk çalarlar. Bu eşyaların Asav'ın odasında ne işi var peki? Asav Hindistan'da iç savaşı körüklemek için bu dişi kullanmak istemektedir. Kötü adam içgüdüsüyle ofise girer ve dişin peşindeki iki dişi kişiye uygunlu bir halde basar. Sonrası olaylar olaylar. Karakterler. Chloe sert görünümünün altında yatan pamuk gibi kalbiyle yüreklerimizi iç dış yıkıyor. Nadine tüm antipatikliğini evde bırakarak gelmiş Hindistan'a. Asav boş beleş bir kötü adam. Lazarevich kadar tehditkar değil ve kötü karakter yancısı gibi hissettiriyor. Ama yine de onu yenmek için gerekli nefreti oluşturmayı başarıyor. Bir de sürpriz bir karakter var ki bu oyunda her sahnesi, her diyaloğu çok keyifliydi. Oynanış. Lost Legacy ana oyunda yapılan hataların neredeyse tamamını tıraşlayıp çıkmış karşımıza. Oyun yürüme simülasyonu gibi açılışıyla lan dedirtse de heyecanlı bir kaçış sekansıyla sevdiğimiz Uncharted tarzına geri döndü. Kutu taşıma, uzun süren amaçsız tırmanma bölümleri yok denecek kadar az. Gizliliğe mahkum değilsiniz ve çatışmayı seçtiğinizde oyun size istediğiniz cehennemi yaşatmasını biliyor. Bulmacalar manidar olacak kadar zor, hatta eğlenceli bile diyebilirim. Last of Us'taki zürafa anına benzer bir an bulunmakta oyunda. O an Naughty Dog'un oyun ritmi konusunda diğer firmaların neden tekme tokat dövebildiğinin açıklaması gibiydi. Oynanıştaki tek eksik Tomb Raider'dan almaya çalıştıkları o kazmayla tırmanma konsepti hala özel hissettirmiyor. O çivi çok gereksiz. Hiçbir mücadele katmıyor çivi bölümleri. Son görev adeta Uncharted 2'den fırlamış gibi bir oyun için mükemmel bir final. Gerçekten kusursuzdu. Son görevde arkada çalan müzik DLC değil de 5 oyunluk dev gibi bir seriyi bitiriyormuşum hissi verdi. Ama kapanış jeneriğindeki müzik o coşkumu söndürdü, bitirdi, tüketti, dibe vurdurdu ve açıkçası şunu da söylemem gerekir ki yok etti. Chloe oynaması en az Nathan Drake kadar eğlenceli bir karakter. Türkçe dublaj nefis. Uncharted 4'ten hemen sonra oynanmamalı. Ben 2 yıl aradan sonra oynadım ve müthiş bir haz verdi. Çünkü tüm Uncharted maceramı özlem duyarken doya doya hasret gidermek gibi bir deneyim oldu.